Kuzey İrlandalı yazar Maggie O'Farrell'ın iki bin yirmi yılında yazdığı aynı adlı romandan uyarlanan Hamnet, Çinli sinemacı Chloe Zhao'nun yeni filmi. Nomadland filmiyle iki bin yirmi birde en iyi yönetmen ve film Oscar'ını kazanan Zhao, bunu başarabilen ilk Asyalı kadın yönetmen olmuştu. Hamnet, William Shakespeare ve eşi Agnes'ın on bir yaşında ölen oğulları Hamnet'in ölümü sonrası yaşadıklarına odaklanırken seyircisini gözyaşlarına boğuyor. Biz de bu kurgu hikayede ünlü oyun Hamlet'in yazılma sürecine tanık oluyoruz. Başrollerde Paul Mescal, William Shakespeare'e hayat verirken Jessie Buckley ise Shakespeare'in eşi Agnes rolünde yer alıyor. Dünya prömiyerinde ortalığı ayağa kaldıran filmin iki bin yirmi altı Oscar'larında en iyi filmin de içinde olduğu beş ve üzeri dalda adaylık alması söz konusu. altı Şubat iki bin yirmi altıda ülkemizde de gösterime girecek filmi hem edebiyata hem de sinemaya ilgi duyan sanatseverlerin izleme listelerine almalarını tavsiye ediyoruz.